Sizin arzunuz eğer böyle oynamayayım, ileride sık sara oynamayayım, ritmik titremeyle oynamayayım, ben bu horonu derseniz yapmanız gereken çok basit. Ayaklarınızı atarak kullanacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir esne, iki esne, üç esne, dört, beş, altı, yedi, bir bekle, iki bekle, üç bekle, dört, beş, altı, yedi, bir esne, iki esne, üç esne, dört, beş, altı, yedi, bir esne, iki esne, üç esne, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çekerek de kullanabilirsiniz ayaklarınızı. Aynı şekilde atarak düz olarak da kullanabilirsiniz. Çekerek de kullanabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Değerli izleyenler, horonu altıncı sayıda, diğer hanımla dokuzuncu sayıda arkaya kullanmayın lütfen. yedi sol ayak, sekiz yanına, dokuzu bu arada kullanmayın. Estetik anlamda eksik, teknik olarak eksikliği yok. Bizce böyle. Eğer bunu bu anlamda oynamak istiyorsanız ve ileride gelişmeye açık olarak kendi vücudunuzu bırakmak istiyorsanız lütfen bir esne, iki esne, üç esne, dört, beş, altı, yedi gibi kullanın. Eskiler gibi oynayın. İzin verirseniz şimdi sizle kemençeyle bir örneğini göstereceğiz.